Yayınıma hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nden seçimler yaklaşırken Türkiye'ye karşı kuşatma harekatı ve haddini aşan bir adım geldi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Genelkurmay Başkanı'nın deprem olur olmaz beş Mart'ta P K K'nın Suriye'deki kolunun yanında ne işi var? Depremi fırsat bilerek yüz yılın hain planını uygulamada hızlıca düğmeye bastılar. Bir taraftan da seçimin sonucunu bekliyorlar. Tabii ki P K K'nın özellikle hamisi Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda plana hız verdiği, Kuzey Irak ve Suriye ayağını tamamladığı ve Türkiye'ye karşı oradaki, evet oradaki terör örgütüne ağır silahlar kullanılmasını öğretecek bir akademinin kurulmasına karar verildiği görülüyor. Resmen A B D Türkiye'ye savaş açmış gözüküyor. Terör örgütünün paçavralarının olduğu yerde terör örgütü elebaşlarıyla Türkiye'de tam seçim girdabına girilmişken ve asrın felaketi olan depremin yaraları sarılıyorken Milley neyin kurnazlığındaydı? Evet, Milley neyin kurnazlığında? Gördüğünüz gibi A B D Genelkurmay Başkanı şu anda bu planın, bu hain planın düğmesine bastı. Bir taraftan Yunanistan'a konuşlanmadı mı bunlar? P K K'ya verdikleri Javelin füzelerini Ukrayna ordusuna da verdiler. Türkiye'yi ve tabii ki Rusya'ya karşı bir operasyon gerçekleştiren Amerika'dan bahsediyoruz. Özellikle Türkiye'nin zayıflatılan ve yıpratılan Rusya'nın aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye hücumunda pek etkisi olmayacağını düşündükleri için Rusya'yı Ukrayna'ya bir sapladılar. Yüzyılın planında şu anda P K K'ya M yüz yetmiş yedi topları, evet yanlış duymadınız, M yüz yetmiş yedi topları şu anda gündemde. Ek sekiz yüz asker daha yollanacakmış Kuzey Suriye'ye. Daha fazlasını da yollayabilirler. Neymiş? Tehdit varmış. Neyin tehdidi ya? Neyin tehdidi? İşte burada bir oyun var. Burada önemli bir oyun var. Türkiye'yi kuşatma oyunu. Özellikle hız kazandırmaları, fırsat kollamaları çok kurnazca bir adım oldu. Tabii ki bu kurnaz adımlara karşı yoğun bir şekilde, güçlü bir şekilde mücadele edeceğiz. Türkiye'yi askeri yönden gelişmesini hazmedemeyen Amerika'nın Türkiye'deki seçimde Erdoğan'sız bir Türkiye özlemlediğini bilmeyen yok gibi. Çünkü Erdoğan giderse şu hususta Türkiye'yi yeniden eski konumuna getireceğini düşünüyor. Erdoğan giderse SİHA Bayraktar projesi başta olmak üzere özellikle Anka ve TUSAŞ'ta yapılan harika işler, Bayraktar firmasınca yapılan harika işler ve diğer hususlarda özellikle A B D'yi rahatsız eden.
Hava savunma sistemleri, özellikle orta irtifa, alçak irtifa ve yüksek irtifa hava savunma sistemleri, bu tesisler, bu hava savunma sistemleriyle Türkiye, A B D'nin ve Rusya'nın bir emperyalist devletin sınırlarımızda harekat yapmasını engelleyebilecek. Aksi takdirde yaşadığımız asrın felaketini bize ağır bombardıman uçakları ve düşmanın Tomahawk füzeleri veya yarın Rusya düşmanınız oldu, Kalibr füzeleriyle ödersiniz, İskender füzeleriyle ödersiniz bedelini. Yani demek ki, demem odur ki A B D Erdoğan'sız bir Türkiye'de bu projeleri çeşitli ve sudan bahanelerle Türkiye'nin içerisindeki işbirlikçileriyle durduracağını da düşünüyor. Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin, evet Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elindeki birçok gelişmiş teknoloji, lazer teknolojisinin ve bu, bununla ilgili projeleri de aksatmak için hükümetin gitmesini özlemliyor Amerika. Bu yüzden A B D'nin elçisinin tabii ki yoğun bir faaliyet içerisinde olduğuna dair tabii ki yoğun bir şekilde haber bombardımanı var. Özellikle A B D elçisinin Türkiye iç siyasetine dokunduğu ve bununla ilgili gizli faaliyet yürüttüğü söylentileri çok yüksek. Özellikle Flake'ın bir durumu daha var. İlk göreve gelir gelmez hemen muhalefet liderlerine koşması, daha muhatapları diğer büyükelçiler, Dışişleri Bakanlığı tabii ki yetkilileri ve birçoğuyla daha tanışmadan hemen muhalefete koşması bir A B D kibriydi aslında. Yani ben süper gücüm, ben gelir gelmez seni rahatsız ederim, pişkinlikte duymam. Gelmiş depremde Sahra Hastanesi kurmuş. Sen güneyimde terörü besliyor ve teröre ağır silahlar temin ediyor ve bu ağır silahları kullanacak sözde akademi kuracakmışsın. A B D'nin bakın bir subayı değil, bir tabur komutanı değil. A B D'nin gelip Genelkurmay Başkanı Suriye'nin kuzeyinde hemen deprem felaketimizden sonra geliyorsa tabii ki bu adım bir savaş adımıdır. Bu savaş ilanıdır. Bu savaş ilanına karşı Türkiye bütün hazırlıklarıyla tektir ve yapılacak her türlü saldırıya karşı misliyle karşılık verecek sürprizlere sahiptir. Tayfun füzesiyle Türkiye'yi belli bir kategoride artık sıkıştıramayacağını anlayan ve savaş olduğunda on bin kilometrelik on bin tane füzeyi karşısında bulma riskini göze alamayan A B D'nin kaçak yollarla güreştiği Türkiye içindeki işbirlikçileri ve özellikle tabii ki Erdoğan hükümetini devirerek bütün silah sanayisini yok etme planı tabii ki geri tepecek.
Güçlü Türk ordusu, güçlü ve şanlı Türk ordusu bu duruma da izin vermeyecek. Çünkü Türk ordusu özellikle güney ve batı cephelerinde çelik gibi. Geri kalan da siyasi irade, siyasi iradede tabii ki inşallah Sayın Erdoğan bu konuda tüm silah teknolojilerinin ve bütün projelerin başında olacak. İşte Türkiye'nin bu atılımları rahatsız etti A B D'yi. İşte Türkiye'nin Yunanistan'ın yanında A B D silahlarıyla idare eden bir ülke olmaktan çıkması A B D'yi çıldırttı. Türkiye'nin Libya'da ve birçok ülkede kazandığı başarılar, özellikle Libya'daki ilk başarı, Trablus'ta birkaç mahalleye sıkışmış Trablus hükümetini Libya'nın yarısını hakim hale getirdik birkaç sihayla. Birkaç sihayla biz değil miydik Karabağ'da kardeşlerimizin zaferini hızlandıran? Karabağ'daki zafer bambaşka bir zafer. Karabağ'daki zafer dillere destan. otuz senelik o savunma tabyalarını ve hendeklerini, o savunma hatlarını yaran bir sistem bu. Özellikle bununla da kalmadı. Türkiye sattığı SİHA'larla emperyal güç Rusya'nın Kiev işgalini önledi. Tabii ki top sistemleri de SİHA'lardan birçok koordinat aldı. Yani başrol oyuncusu özellikle İrpin bölgesinde Bayraktar T B iki ve M yüz yetmiş yedi toplarıydı. Tabya, evet, tabyaları yıkan ve birçok emperyalin tabularını yıkan bir sistemler geliştirdi Türkiye. Akıncı geldi, Bayraktar'dan sonra Aksungur geldi ve daha gelişmiş sistemler Anka üç de kapıda, yarasa tipli Kızıl Elma Jet'te kalkınca A B D'nin tansiyonu iyice fırladı. Artık Türkiye durdurulmalıydı. Bu projelere bir bir çeşitli ve sudan bahanelerle Erdoğan hükümeti, eğer Allah korusun öyle bir şey olmayacak inşallah, A B D'nin istediği gibi Allah korusun olmuş olsa bu projelere sudan sebeplerle çökecekler. Bu projelere inanın, evet bu projelere inanın A B D güdümünde davranacaklar ve sudan bahanelerle atıllaştıracaklar, hissettirmeden projeleri durduracaklar ve özellikle bu gelişimi ve bu silahların, e, ülke ekonomisine ve askeriyesine kazanımını yavaşlatacaklar. Çok tehlikeli bir süreç. Bu yüzden Sayın Erdoğan ve ekibi gerçekten şu anda çok önemli. Türkiye için çok önemli, ülkemiz için çok önemli ve dünya barışı için önemli. Mazlumların sesi olan Türkiye'ye, yüz yılın harekatını çizmeye kalkanlara Sayın Erdoğan ve Sayın Türkiye, güzel Türkiye'miz gereken cevabı verecek. Artık geliyor gelmekte olan diyoruz. Bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.